İnşaatı tamamlanmış, sıhhi tesisat, muayene ve kabul işlemleri yapılarak bireysel abonelik sistemi oluşturulmuş yapılarda su ve atık su hizmeti almak amacıyla yeni abonelik işlemi yaptırmak isteyen gerçek kişiler, yeni abonelik işlemlerini kuruma gelmeden online nokta koski nokta gov nokta tr adresi ya da Mobil KOSKİ uygulaması veya e-Devlet portalı üzerinden daha hızlı yapabiliyor. Yeni abonelik işlemlerinde işlem yapacak gerçek kişinin T C kimlik numarası üzerinde yapılan bir işlem veya farklı bir aboneliğine ait borç bulunmaması gerekmektedir. online nokta koski nokta gov nokta tr adresi üzerinden yeni abonelik sekmesine tıklayınız. Yapılacak olan abonelik işlemi için gerekli olan abone numarası veya sayaç numarası, D A S K poliçe numarası ve telefon numarası gibi bilgileri giriş işlemleri için önceden hazırlayınız. E-KOSKİ üyeliğiniz varsa üye girişi yaparak, üyeliğiniz yoksa kayıt ol sekmesinden yeni kayıt yaptırarak sisteme giriş yapınız. Sisteme e-Devlet'le giriş sekmesini seçerek e-Devlet hesabınız üzerinden üye olmak suretiyle de giriş yapabilirsiniz. Giriş işlemi sonrası açılan ekranda abonelik sekmesi altında yer alan yeni abonelik sekmesini seçiniz. Açılan ekranda e-Devlet'le giriş yapmak için tıklayınız metninin üzerine tıklayıp T C kimlik numaranız ve şifrenizle sisteme giriş yapınız. Açılan yeni abonelik sözleşme ekranında abone numarasıyla başvuru yapacağım veya sayaç numarasıyla başvuru yapacağım sekmelerinden birini işaretleyip istenilen bilgileri doldurduktan sonra sonraki adım sekmesini tıklayınız. İmza ekranında işlem yapmak istediğiniz aboneliğin faaliyet türünü seçip istenilen diğer bilgileri doldurduktan sonra sonraki adım sekmesini tıklayınız. Sözleşme metni ekranında çıkan ve mesafeli su, atık su sözleşmesi hükümlerini okuyup en alt kısımdaki maddeden ibaret olan bu mesafeli sözleşmeyi okudum, aynen kabul ediyorum sekmesini işaretledikten sonra sonraki adım sekmesini tıklayınız. Sözleşme bedeli ekranında çıkan bedeli teyit ettikten sonra sonraki adım sekmesini tıklayınız. Ödeme sayfası alanında istenilen bilgileri doldurduktan sonra ödeme yap sekmesini tıklayınız. Banka aracılığıyla cep telefonunuza gelen onay S M S kodunu ekranda bulunan ilgili alana girdikten sonra onayla butonunu tıklayınız. Yapılan bu işlemler sonrasında yeni abonelik kaydınız gerçekleşmiş olacaktır. Abonelik işlemi neticesinde yapılacak olan su açma işlemi ile ilgili tarafınıza S M S ile bilgilendirme yapılacaktır.